Ön satışta olan bu coin'i kesinlikle kaçırmayın. Büyük kazançlar sizleri bekliyor. Paranızı belki de 5 katı, 10 katına çıkarabileceğiniz bu projeyi şimdi sizlere tanıtmaya başlayacağım. Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi videonun başında söylediğim gibi büyük paralar kazanabileceğiniz bu tokeni, bu coin'i sizlere tanıtmaya devam edelim dostlarım. usdmax.com sitesindeyiz. Şu anda karşımızda sitemiz bulunuyor. Yani coin'in ana sayfası bulunuyor. Tabii ki de ilk olarak coin'imizi sizlere yavaştan tanıtıma başlayalım. Merkezi olmayan, bakın merkeziyetsiz, ticaret ve hisse stabil para. Stabil para demek arkadaşlar İngilizcesi stabil coin. Hatta şuradan sayfamızı İngilizceye çevirirsek daha iyi anlayacaksınız. Bakın merkeziyetsiz olduğunu ve stabil coin olduğunu bizlere bildirmişler. Şimdi birazdan stabil coin nedir? Stabillik ne işe yarar? Bunları da sizlere bahsedeceğim. Şimdi sayfayı tekrardan Türkçe diline çevirelim. Beni izleyen dostlarım zaten Türk olacak. Stabil para USDMAX ve BSC ağı üzerine inşa edilmiştir. Bakın burada zaten bildirilmiş dostlarım. Stabil para olduklarını, yani stabil coin olduklarını altını teker teker çizmek istiyorum. Belki de her cümlemde stabil olduklarını sizlere bildireceğim. USDMAX herhangi bir ekonomiyi USDMAX'e ön yüklemek ve sürdürmek için gereken DeFi ilkelerini getirecek merkezi olmayan bir sabit para merkezidir ve burada da zaten tekrarlamışlar stabil olduklarını, sabit para birimi olduklarını tekrarlamışlar arkadaşlar. USDMAX tokenin dolar kuruyla çalışacağını unutmayın. Doların arkadaşlar bildiğiniz gibi şu anda Türk lirası bazında çok büyük bir etkisi var ve 1 dolar neredeyse 20 Türk lirasına doğru yol almış, hız kesmeden ilerliyor. Şu anda Binance gibi büyük borsalarda doların yaklaşık olarak 18,5 seviyelerinde ilerlediğini görürsek bu token de 1 dolara sabitlenmek üzere. Bakın hedefi 1 dolar demiyorum. 1 dolardan sabitlenecek diyorum. Ve bu bizim için gerçekten çok ama çok önemli bir şey arkadaşlar. Stabil demek bir paranın veya bir coin'in bir şeye sabitlenmesi. Mesela bildiğiniz gibi bir örnek verelim arkadaşlar. Luna Coin vardı bildiğiniz gibi. Terra Luna Coin veya işte Terra Coin diyebiliriz, hiç fark etmez. Luna Coin'in amacı dolar kuruyla UST birimini, yani USDT değil bakın UST birimini bir USDT'ye sabitlemekti. Fakat bunu başaramadılar ve çöktüler. Ancak bu usdmax.com yani USDMax coin arkadaşlar stabil olarak ilerleyecek ve kendilerini kesinlikle bir şekilde dolara sabitleyecekler. Gate.io borsası ve MXC borsasında 1 dolardan listelenecek. Bakın sabit bir şekilde 1 dolardan listelenecek arkadaşlar. Şu anda kendileri ön satışta bulunuyor. Şu anda bir USD Max coin'i almak istersek peki ya kaç paraya alacağız arkadaşım, bu kadar övdüm bu coin'i. Bu coin'in fiyatı ne kadar? Madem bu coin 1 dolardan yükselecek, bize geliş fiyatı de ne kadar alacağız? Yani kaç parayla ne kadar alabiliriz? Kaç dolarla ne kadar alabiliriz? Tarzı sorularınızı şimdi gidereceğim dostlarım. Şu anda bir USD Max coin'i almak 0.05 dolar arkadaşlar. Sadece 0.05 dolarcık. 1 dolar nerede? 0.05 nerede dostlarım? Bunu siz kendiniz kafanızda kurun yani. Bu coin kesin bir şekilde iddia edilen, yani kendi iddiasıyla 1 dolara sabitlenecek ve satış fiyatı ilk ICO, bakın ilk ön satış diyelim, hadi ICO veya ön satış hiç fark etmez. İlk ICO'dan arkadaşlar burada da bildirilmiş 0.05 Amerikan doları yani ABD doları ile satışta an itibariyle. Ön satışının bitiş tarihi de burada verilmiş arkadaşlar. 22 gün boyunca bu sürecek. Bakın şu an için %16'sı satılmış, %84'ü halen daha duruyor ve bu büyük bir fırsat olabilir. Sonuç olarak bu token 1 dolardan listelenecek arkadaşlar. Tabii ki de şunu unutmayın. En erkenden alım yapan her zaman daha karlı olacak. Yani bu videoyu ne kadar erken gördüyseniz, ne kadar erken izlediyseniz veya bu tokeni ne kadar erken almaya karar verdiyseniz arkadaşlar o kadar büyük bir kâra geçeceksiniz. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Bu token şu anda 0.05 dolardan satılıyor. Evet, buna herkes hemfikir şu anda. Ama yarın ikinci bir ön satış çıkınca, yani ikinci bir ICO süreci çıkınca arkadaşlar bu token 0.05'ten, yani satış fiyatını 0.05'ten 0.10'a çıkarabilir. 0.20'ye çıkarabilir. 0.30'a çıkarabilir arkadaşlar. Yani şu anlık ilk ön satış fiyatı 0.05'tir. Yarın veya işte bir sonraki gün veya işte bir ay sonra bu token 0.05'ten satılmak yerine 0.10'dan işte 20'den satılabilir arkadaşlar. Yani ön satış her zaman değişkendir. Bunu da sizlere bildirelim. İlk fiyat 0.05. Şu anda bu fiyattan almak gerçekten makuldür. Çünkü bu token 1 dolardan listelenecek. Gate.io ve MXC borsalarında listelenecek. Tabii ki de güvenilir bir borsa. Daha önce kanalımda MXC borsasının reklamında yapmıştık arkadaşlar. Bilenler bilir. Tabii ki Kripto Ertan kanalına yeni geçtiğimiz için burada yapmadık ama Genç Kripto kanalında reklam videoları bulunmakta sabit bir şekilde. Her neyse dostlarım, şimdi sizlere bu tokeni nasıl alabiliriz, ne yapabiliriz bunları göstereceğim. Yani tokeni satın alma bölümüne geçelim arkadaşlar. Bu ana sayfaya geldiğimiz zaman, yani usdmax.com sayfasına geldiğimiz zaman arkadaşlar, burada gerek burada yani sayfanın başında ön satışa katılım bölümü bulunuyor. İster buraya tıklayabilirsiniz, isterseniz en aşağı yani birazcık daha alta indiğiniz zaman burada bir video var. Buraya tıklayabilirsiniz arkadaşlar.
How can you
Şu anda videonun sesi birazcık fazla. Şöyle hafif bir kısayım.
Yani zaten video birazcık İngilizce olduğu için şöyle 50'ye kadar alalım. Şöyle tam ekran yapalım ve videoyu başlatalım dostlarım.
Participate in the US token pre-sale with Trust Wallet and MetaMask.
Bayağı bir fazlaymış. Şöyle yaparsak tamamdır. Şimdi videoyu birazcık oynatmasını arttıralım ve ben şimdi susacağım arkadaşlar, siz izleyeceksiniz. Dostlarım, gördüğünüz adımları tek tek uygulayın. Arada videoyu durdurup bilgiler vereceğim. Binance Smart Chain ağını seçti gördüğünüz gibi. Devam edelim. Telif hakkı sebebi olabilir, o yüzden kıstım. Evet, işlemlerimiz aslında bu kadar basit bir şekilde ilerliyor. Yani aslında siz de bu videoyu, yani bu ana sayfaya gelerek izleyebilirsiniz dostlarım. Evet, kontrat adresini de kopyaladık. Geri geldik ve Trust Wallet cüzdanımıza geldik. New token, yani token ekleme yerine yapıştırdık. Burada Add Token bölümüne bastık ve Smart Chain ağını seçtik arkadaşlar. Kontak adresini yapıştırdık ve otomatik olarak name ve sembollerini vesaire kendi yazdı. Gördüğünüz gibi 1000 adetlik bir alım yaptı ve transferler tek tek gerçekleşti. Artı 250'lik bir USD, yani USDM tokeni aldı. USD Max token 1000 adetlik. Bakın altta da gösterdi. Gerek MetaMask gerek ise arkadaşlar Trust Wallet cüzdanı adreslerinizi kullanabilirsiniz. Şimdi MetaMask'tan nasıl alınır onu gösteriyor. Tekrardan Binance Smart Chain ağını seçiyoruz. Browser kısmına geliyoruz. Arama kısmına arkadaşlar tokenimizin sayfasının adını yazıyoruz ve karşımıza böyle bir bildiğiniz gibi tokenimizin ana sayfası çıkıyor. Buradan Buy bölümüne bastıktan sonra kontak adresimizi buraya yapıştırıyoruz. Yani connect diyoruz arkadaşlar. Bağlıyoruz. Ve buraya BNB miktarını, yani tokenin alış miktarından yazıyoruz. OK diyoruz. Lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. Confirm bölümüne bastıktan sonra gerekli işlemleri zaten kendisi tamamlıyor. Gördüğünüz gibi onaylandı. Kontak adresini kopyalıyoruz ve tekrardan Trust Wallet'ta olduğu gibi arkadaşlar wallet adresimize gelip arama bölümüne yapıştırıp, yani token ekleme bölümüne yapıştırdık ve ekledik. Bakın gördüğünüz gibi tokenlerimiz eklendi. Bu kadar bir alım zinciri vardı. Umarım anlamışsınızdır. Zaten video gerçekte gayet de çok açık bir şekilde anlatılmış arkadaşlar. Şimdi sizlere white paper sayfası, yani belgeler bölümünü göstereceğim. Şu sayfayı tekrardan Türkçe'ye çevirirsek arkadaşlar, USD Max'a hoş geldiniz diye bir sayfa bizi karşılıyor. Burada her şeyi ama her şeyi tek tek anlatmışlar detaylarıyla birlikte. Burayı siz daha detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Tabii ki ben şu anda size karşıma açıp böyle okursam canınız sıkılır arkadaşlar. O yüzden ben size genel bakışla anlatacağım. Kendi genellememle. Stabil para olduklarını zaten videonun en başında söylemiştik. Amerikan dolarıyla bir Sabitleyecekler kendilerini. Şu anda 0.05'ten satıldığını tekrardan altını çiziyorum. Yarın öbür gün bu fiyat artabilir. Bunun da altını çiziyorum. Ve 1 dolara anında sabitleneceklerini çiziyorum arkadaşlar. Anahtar kelime bölümleri burada tasfiye oranlarını bildirilmişler. Teminat kredi oranlarını, tasfiyeyi tekrardan cezalarını, stabil ücretlerini bildirmişler arkadaşlar. Bakın buraları tek tek okuyabilirsiniz. Tasfiyeler bölümünü, bir kazı sahibinin tasfiyelerini bildirmişler. Müzayedeler bölümü, bakın gördüğünüz gibi açık artırmalar, kararlılık tamponu, yedek tampon tarzı. Bekçiler bölümünde bildirmişler arkadaşlar. Önemli dış aktörlerini vesaire, madenciliklerini, buraya geldiğimiz zaman da ekonomik jeton dağılımını bildirmişler. Jeton satışlarını burada, döviz likiditelerini burada, kurucular ve ekip danışmanları da burada arkadaşlar. Ekosistem ve geliştirme yani hazine bölümü burada. Madencilik ödülleri de burada arkadaşlar. Toplamı da verilmiş. Satış fiyatı burada, ön satış fiyatı burada, özel satış fiyatı burada, kamu satış fiyatı burada, ilk dolaşan tedarik ve ilk piyasa kapitalizasyonu arkadaşlar tamamen seyretilmiş değerlemede bildirilmiş. Sözleşmeler bölümü de burada, yol haritaları Eylül ayında, web sitesi lansmanı, teknik inceleme, IDO ve EIO süreci, 2020'nin birinci çeyreği listelenmelerini, ikinci çeyreğini, ortaklıklarını, Gate.io listelenmelerini vesaire, 2023'te de kalan yönetim ve iyileştirmelerini vesaire bildirmişler. KYC doğrulaması yapılmış bir coin. Yani bu çok önemli. Bunu söylemek isterim. KYC doğrulaması onaylı bir token arkadaşlar. Bakın USDMax ekibi KYC doğrulaması, yani bastığınız zaman biz zaten KYC üzerine atıyor. Denetimlerini bildirmişler, raporlarını bildirmişler vesaire ve sonuna geldik gördüğünüz gibi yol haritamızın. Bu şekildeydi arkadaşlar belgeler bölümü. Şimdi her şeyi tek tek anlattım arkadaşlar. KYC doğrulaması olduğunu da sizlere söyledim ve gerçekten bu bizim için güven açısından çok önemli bir durum. Projenin şimdi sizlere son olarak Türkiye grubunu, yani Telegram grubunu ve Global Telegram grubunu açıklamalar kısmına bıraktığımı sizlere bildirmek istiyorum. Bu arada Telegram gruplarına katılmak için ana sayfaya geldiğimiz zaman Telegram işaretine bastığımız zaman şöyle bir görüyorsunuz USDMax Stabil Coin ekosistemi tarzında bir Telegram grupları var. View in Telegram dediğimiz zaman katılabiliyoruz. Şu an için sadece 132 üyesi bulunuyor ve bu üyelik zamanla artacak arkadaşlar. Merak etmeyin, zamanla burası işte 5000'lere, 10.000'lere, belki de 100.000'lere doğru ilerleyecektir. Kapatalım. Twitter hesaplarını da gösterelim. Twitter hesapları burada şu an için 2500 takipçisi, hatta 2562 adet takipçisi bulunuyor. Ortalama 3000'e yaklaşmış. Buralarda artacaktır. Merak etmeyin, zamanla her şeyi teker teker oturtacaklar arkadaşlar. Zaten yeni çıkmış proje, daha yeni bir proje ve ilerleyen zamanlarda çok güzel yerlere gelebilecek bir proje olduğunu sizlere bildirelim arkadaşlar.
Son olarak da Medium adreslerini görüyorsunuz. Burada da kendileri adına yazılan şeyleri görebilirsiniz arkadaşlar. Kuruluş süreçlerini, yani kısacası benim videoda anlattığım her şeyi buraya neredeyse yazı olarak dökmüşler dostlarım. Burayı da okuyabilirsiniz dostlar. Bu şekilde gerçekten güvenilir bir token olduklarına kadar her şeyin şeyini vermişler, yani her şeye bir çözüm bulmuşlar diyebilirim arkadaşlar. Aklınızda kalan sorular varsa, yani videoda eksik gördüğünüz bir yer olursa arkadaşlar, gerek Türkiye Telegram kanallarına gerekse dediğim gibi global Telegram kanallarına yazabilir veya bize ulaşın kısmından kontak adreslerinden tekrardan Telegram kanallarına ulaşabilirsiniz dostlarım. Bu şekildeydi. Özelliklerine vesaire her türlü işlemlerine bakabilirsiniz. Zaten yol haritalarını vesaire en alt kısımları da vermişler gördüğünüz gibi. Bu kadar da arkadaşlar. Token gerçekten güzel bir token olduğunu ben tekrardan bildirmek istiyorum. Açıkçası 0.05'ten satılıp kendilerini 1 dolara sabitleme hedeflerine gerçekten ulaşacaklarına inanıyorum ve 1 dolara sabitlenirse zaten paramızın gerçekten çok yüksek yerlere gelebileceğine de inanıyorum. USDMax.com yani USDMax Coin arkadaşlar. USDMax Coin'i gerçekten alınabilir bir token olarak görüyorum dostlarım. Her neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Bu şekildeydi USDMax Coin'imiz karşımızda. İsteyen arkadaşlar açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına bakıp her türlü bilgiyi, her türlü detayı web sitelerinden tutun Telegram kanallarına kadar her türlü linkleri bulabilecektir dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere diyorum. Şimdiden kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bu tokeni almak isteyenleri tekrardan söylüyorum ki açıklama kısmına bırakacağım. Bu arada YouTube kanalıma da abone olup videoma like atarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu videonun en azından yorumlarını birazcık yüksek tutarsa gerçekten çok hoşuma gider. Farklı bir videoda görüşmek üzere.